Merhaba, iyi günler. 13 Eylül 2024. İsmail Cem. Küçük bir dönemde şu kadar ölçüde TRT Genel Müdürlüğü'nde görev yaptı ve korkunç eleştirilerle karşılaştı. Budanmaya çalışıldı. Üstüne oyunlar oynandı. O küçücük dönemde harika işlere imza attı. Biraz daha nefes verilseydi, birkaç sene daha ilerlemesi sağlansaydı, Türkiye'de basın yayın, gazetecilik, televizyonculuk, radyoculuk daha başka bir şekilde maceraya, yola devam edecekti. Yeni yerleri zorlayacaktı, yeni başarıları. Kendisiyle konuştum Ankara'da birkaç defa. Çok nazik, çok değerli, çok kibar bir beyefendi. Saygıyla, hürmetle anıyorum. Muazzam bir insan, bir beyefendi, bir centilmen. İnsan incitmeye çekinen bir insan. Kelimelerini daima seçerek konuşan bir insan. Durarak böyle. Acaba bu sözcük başka bir yere gidecek mi? Birini incitecek mi? Yanlış anlaşılır mı? Bu kadar güzel. Tane tane. Evet, bu da fotoğrafı. Sosyal demokrasi nedir ve ne değildir? Ülkemizde çok tartışılan bir konuya büyük açıklık kazandırıyor. Sosyal demokrasinin genel tanımı, ideolojik kaynakları, sınıf, parti, mülkiyet, ekonomi, toplum anlayışı, temel tercihleri, mantığı ve işlerliği, dünyadaki başlıca örnekleri, nihayet Türkiye'de olabilirliği bu kitapta inceleniyor. İsmail Cem bu eseri için şöyle yazıyor. Kitabın amacı sosyal demokrasiyi savunmak ya da eleştirmek değildir. Onu anlamak ve anlatmaya çalışmak. İsmail Cem'in yayın evimizce yayınlanmış öteki eserleri. Türkiye'de geri kalmışlığın tarihi, Türkiye üzerine araştırmalar, tarih açısından 12 Mart, 2 cilt bir arada, TRT'de 500 gün, siyaset yazıları, Geçiş dönemi Türkiye'si. Kapak Sait Maden, fotoğraf Elçin Cem. Sosyal demokrasi Türkiye tarihinde çok partili dönemde yerleşmiştir. Artık bunun olurluğu, olabilirliği tartışılamaz. Geriye gitmesi hiçbir şeyin mümkün değil.
İnsan siyasi olarak geriye gitmeyi savunabilir. Çıkarları, menfaatleri, kazanımları geridedir, geri düşüncededir, savunabilir. Bunda bir sakınca yok. Ama aynı insan hiçbir zaman bir sene önceki takvimi kullanmaz. Hep 2024 model takvim kullanır. Bütçesini de yılbaşından sonraki 2025 model takvime göre ayarlar. Ben de bir gelişmiş cep telefonu alayım. Daha akıllı evlerde, havuzlarda, güvenlikli yerlerde oturayım. Şu külüstür arabayı satayım, gelişmiş model, yeni son model cayır cayır bir araba alayım. Yani televizyon eskidi, televizyon alalım. Bilgisayara atalım taze, yeni, güçlü, şöyle özellikler olan bilgisayarlar alalım, cep telefonları alalım. Hep öyledir. İnsan doğası gereği geleceği planlar, gelecekte yaşar, bütçesini ona göre ayarlar ama menfaati, çıkarları, kazanımları geçmişten oldu mu Sümerce'ye bile dönebilir yani. Sümerce'nin sermayesi nedir? Biraz çamur, biraz çivi, ondan sonra bir de fırın. Biraz da çalı. Çırayı alırsın, bir çam kozalağını alırsın, fırını yakarsın, Sümerce kitabeleri içeriye yollarsın, kurur, çıkarırsın. Ondan sonra dilekçe mi yazacaksın? Antikacılara satacak mısın? Yeni bir pazar arayışına mı gideceksin? Yaparsın 25-30 bin tablet. Onlar da artık tırla mı gider, gemiyle mi gider, hangi tür kamyonla gider? Onu da sen karar vereceksin. Bir de karşı taraf alır mı almaz mı o var yani. Vardın Kütahya'ya, Eskişehir'e, Uşak'a, Isparta'ya. Hoş geldiniz, hoş bulduk. Nasılsınız? İyiyim. Ne iş yaparsın? Sümerce tablet yapıyorum. Mektuplar satıyorum. Alırlar mı? Kör satıcının kör alıcısı olur. Seni de dinleyen, senden de Sümerce alacak olan insan bulunur. Kocaman çarşı. Adıyaman, Rize, Diyarbakır, Antep. Bunlar Van, Edirne, Çanakkale. Bunlar büyük Mersin, Antalya, İstanbul, Bursa, Balıkesir, sayabildiğin kadar. Ankara, Samsun, Trabzon, Ordu, Giresun. Sümerce alır mısınız? Alırız. Buyur. Tablet ne kadar? Biraz pahalı çünkü el emeği, bir de arabayla gelmek oraya, bir de yövmiye, oteller, yemek içmek maliyeti var bunun. Yani bakacaksın, deneyeceksin yani.
Hintliler halka göstermek için karanlık bir ahıra bir fil getirmişlerdi. Fili görmek için o karanlık yere birçok kişi toplanmıştı. Fili o karanlıkta görmenin imkanı yoktu. Herkes file el sürmekteydi. Böylece herkes filin bir yerine dokundu. Neresine dokunduysa ona göre anladı. Fili o çeşit anlatmaya başladı. Bu bakımdan sözleri birbirine aykırı oldu. Birisi dal dedi, ona öbürü Elif adını taktı. Her birinin elinde bir mum olsaydı sözlerindeki ayrılık, aykırılık kalkar giderdi. Mevlana Celaleddin Rumi. Sosyal demokrasi nedir, ne değildir? Ve Türkiye'de olabilirliği. Sosyal demokrasinin genel tanımı. Sosyal demokrat partiler açmaz mı, yeniden doğuş mu? İdeolojik özellikler, demokrasi tercihi, sınıfsal yapının önemi. Nasıl bir ekonomi? Basit bir reformizm mi? Sosyal demokrasinin özeti, ideolojinin kaynakları, Bernstein. Tarihsel koşulların sonucu, kitlelerin reformcu partisi, proletaryanın reformist tercihi, sendikacılar ve siyaset, revizyonizmin felsefesi, diyalektikten yoksun bir Marksizm, şiddet kavramının ve kullanımının inkarı, iradenin ve ahlakın önemi, şüpheciliğin ve deneyiciliğin gerekliliği, ekonomik varsayımlar, kutuplaşma ve yoksullaşma, değer ve artı değer yeterince açıklayıcı mı? Kapitalizmin çöküşü yakın mı? Bernstein'ın siyasal modeli, işçi sınıfının yapısı, kapitalizmde sosyalizm, evrimci ve geniş cepheli siyasal mücadele, sosyal demokrasinin siyasal ittifakları, liberalizmin mirasçısı kim? Kautsky. Kautsky neden önemli? Sınıfların farklı tahlili, işçi sınıfının tanımı ve özellikleri, aydınları doğru değerlendirmek, sosyal demokrasinin köylülük politikası, şiddetin ve diktanın inkarı, şiddet hangi değişimin özelliğidir?
İktidar karşıtını yok edebilir mi? Demokrasinin zorunluluğu ve koşulları, demokrasinin koşulları, Kautsky'nin siyasal modeli, Kautsky, Bernstein'a karşı. Sosyal Demokrat Parti kimin partisi? Demokrasi nasıl bir demokrasi? Doğrudan iktidar mı? Paylaşılan iktidar mı? Paylaşımdaki ve üretimdeki sosyalizm. İki proje, iki farklı yaklaşım. Sosyal demokrasinin temel tercihleri. Şimdi bunları neden okuduğumu biraz anlatmak istiyorum. Bu böyle boş bir okuma değil. Bu nedir biliyor musunuz? Bu özellikle gençlere, lütfen gençler, sizler için okuyorum bunu. Her bir paragraf, her bir satır başı birkaç kitaba elverişli. Bunu lütfen bir kenara not edin. Yani burada nasıl şimdi demokrasi, bir tercih nasıl gelişti? Engels neyi anlatmak istiyor? 2. Yasallıktan korkan hangi taraf? Yani şimdi iki tane değil mi? Şimdi bunlardan bir tanesinden 5-6 kitap çıkar yani. Yani şimdi bu zenginliğe dikkat edin. İşte bu zenginlikten kendinizi geliştireceksiniz. Yani demokrasinin değişen anlamı ve işlevi, tercihin yol açtığı sorunlar, işçi hareketinin yeni anlamı, karşıtların meşruiyeti, ulusal bütün ve sosyal demokrasi. Ekonomi, 1929 öncesindeki yaklaşımlar, hani o paldır küldür gökdelenlerden insanların mantar gibi kendini attığı, paraşütsüz attığı yıllar. Şimdi bak nasıl oluyor kapitalizmde kriz? Kapitalizm kendi sınıfını yiyerek devrimciliğini muhafaza ediyor. Bak. Dur bakalım, bunu bugün konuşacağız yani. Evet. Şimdi tam şeyde dakikasında böyle telefon olmaz. 1929 öncesindeki yaklaşımlar. Evet, yaklaşımlar. Bunlar çok önemli. Dünya bunalımı ve sosyalleştirme. Açlığa doğru. Plan düşüncesinin gelişimi. Keynes'ten İsveç'in refah devletine. John Maynard Keynes, İsveç modeli. İsveç deneyinin önemi ve özellikleri. Piramidin üç köşesi. Refah devletinin ilk örneği. Mülkiyet sorunu ve parti politikaları. Ne ölçüde sosyal mülkiyet, sosyal demokrat programlar ve mülkiyet. Bunlardan yüzlerce kitap çıkar. İşte buralarda böyle maya olarak alacaksın. Süt burada, maya burada. Ne oluyor? Yoğurt. İşte bunlar bize birer yol gösterici kavramlar. Hemen buradan girilecek 5-10 tane kitap çıkar bir paragraftan. Sosyal demokrasinin ekonomi politikası. Amaç. Ekonomi politikasının yöntemi. Sosyal sınıf. Bunlar şimdi Şöyle başlıklarını okuyayım artık. Sosyal Demokrat Partilerin ortak özellikleri, sosyal demokrasinin kimliği, sosyal demokrasinin sınıf gerçeği, temeldeki tercihlerin sonuçları, sosyal demokrat model, sosyal demokrasinin açmazları, refah devleti tükendi mi, farklı dış koşullar, modelin sınırları, uzlaşma, mücadele dengesinde değişim, daralan hareket, siyasal sorun, ortadaki oyların tehlikeleri, bağımlı insanlar ve yozlaşan partiler mi? İşçi dünyası değişiyor mu? İşçi kitlesinin bölünme süreci, kimliği sarsan etkenler, açmazların özeti. Şimdi bak, bu kitaptan sonra, yani bu kitaptan sonra 1984 İstanbul, 1984, 1994, 2004, 2014, 2024. Bak, lütfen gençler, bu o model 80'ler, 70'ler, 60'lara doğru gidilen modelden bize doğru gelinen modele doğru, 2024'lere doğru harika kavramlar değişti. Buradan da girilebilir içeriye kitap için. İşçi kitlesinin bölünme süreci, kimliği sarsan etkenler, açmazların özeti. Nazım Hikmet Macaristan'a geliyor, İlk defa televizyonu görüyor ve hemen bir yorum yapıyor. Vay be, bunlar komünizmi engellemenin yolunu bulmuşlar diyor. Bak, yıla bak. Daha Türkiye'de televizyon yok. Macaristan'da görüyor ilk televizyonu ve yoruma bak. Şair Nazım Hikmet Ran. Vay be, bunlar komünizmi engellemenin yolunu bulmuşlar diyor. Bak, nereye geldik? Dizi filmden başını kaldıramayan 2024 model insanlarımız. Nerede kitap okumak? Nerede komşuluk? Nerede akşamları sinemaya gitmek, tiyatroya gitmek? Nasıldık? Meyhanelere gitmek? Ne oldu bize? Biz yaptık, kendimiz isteyerek yaptık. Zararı çekiliyor mu? Çekiliyor. Ha. Yani yedin içtin 20-30 senedir, garson omzuna vurdu, beyefendi hesap lütfen. Aa, 12.500 lira emekli maaşı. Aa, önce 8 tane çeyrek altın alıyordun, sonra 6, sonra 5, şimdi 2. Ne diyor şairler? Kendi davası için savaşmayan savaşır düşmanının davası için. Artık öyle eski insanlar yok senin için sokağa çıkıp da mücadele edecek. Böyle otura otura seyrede seyrede insanlık tarihinden gideceksin. Veya başka formül. Ama şu an rahat. O yaygın demokrasi, ekonomik demokrasi, iktidarın paylaşımında yeni bir aşama, değişen bir dünyada kimlik sorunu, sonuçların sonucu.
Olamazın nedenleri. Türkiye'de olamazın nedenleri. Sanayileşmenin düzeyi, sanayi, sermaye birikimi açısından ekonomik gelişmenin aşamaları, hangi sınıflarla, bireysel özellikler, oluşamadan sarsılan bir dünya ya sermaye sınıfı. Hangi partilerle, hangi dengelerle, temsil etmeyen temsilcilik, dengelerin özgürce oluşumu. Olmalının gerekçesi, amacın sahipleri kim? Günümüzün ekonomik gerçekleri, demokrasinin vazgeçilmezliği, eşitliğin anlamı, sosyal demokrasinin gerekliliği, olabilirin arayışları, sosyal demokrasinin partisi, geçmişin birikimi, partinin sosyolojik kimliği, partinin örgütsel kimliği, partinin vazgeçilmez önemi, sosyal demokrasinin ideolojisi, Türk sosyal demokrasisi, kimliğin tarihsel kaynakları, açık ve seçik olmak gereği. Sonuç. İki tane kış sıkıntı kalmıştır Türk ulusunun önünde. Birincisine girdik. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık girdik. Çıkacağız. Sonraki öteki 2025 yılında da yine Eylül, Ekim, Kasım kışa gireceğiz, çıkacağız. Türkiye biriktirdiği büyük bir 100 yıllık, 200 yıllık, 30-40 yıllık birikimden sıyrılarak yenileriyle, gençlerle yukarıya yükselecek. Evet. Umutluyum ve görüyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Yani iki kış kalmıştır. Bu birinci kış. Ondan sonraki ikinci kış. Temizlik. Yeni insanlar, güzel insanlar, onurlu, şerefli insanlar 3 sene içerisinde işlerinin başına gelecek. Bütün dengeler oluşacak. Bütün. 3 sene. Sıkılacak bir şey yok. Türk Devrim Tarihi 3. Profesör Doktor Sunay Kili. Bu yapıt Türk Dil Kurumu 1981 Bilim Dil Ödülünü almıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düşün akımları ve siyasal ayrılıklar. İttihat Terakki Grubu, dönemin solcu akım ve partileri, Yeşil Ordu. Kurulan Türkiye Komünist Partisi, Türkiye Komünist Fırkası, Türkiye Komünist Partisi, Türkiye Halk İştirakiyun Fırkası, Müdafaa-i hukukun ikiye ayrılması, birinci grup, ikinci grup, güçlüklerin ortasında devrimci bir önder, devrim sürecinde atılımlar, aşamalar, halkçılık izlencesi, 1921 Anayasası.
Atatürk Devrimi, saltanatın kaldırılması, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluşu. Mustafa Kemal'e karşı hazırlanan bir oyun. Cumhuriyet'in ilanı, hilafetin kaldırılması, 1924 Anayasası'nın kabulü. Karşı devrim çabaları ve siyasal örgütleşmeler, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Doğuda ayaklanma, en güç ortam ve koşullarda gerçekleştirilen atılımlar, şapka ve giysilerde yapılan değişiklikler, tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması, hukuk düzeninde değişme ve çağdaş yeni yasalar, anayasanın laikleştirilmesi, kültürde ulusallaşma ve halklaşma atılımları, yeni bir alfabe, ölçülerde değişiklik, Türk Tarih Kurumu'nun kuruluşu, Halk Evlerinin kuruluşu, Türk Dil Kurumu'nun kuruluşu, yeni birçok parti yaşama geçiş denemesi, Menemen olayı, soyadı yasasının çıkarılışı ve geleneksel sanların kaldırılışı, kadınlara sağlanan haklar, devrimin ulusal ekonomi ilkesi ve ilk 5 yıllık plan. Atatürk'ün dış siyasa ilkesi, Atatürkçülüğün altı ilkesi ve bunların anayasaya konması, Cumhuriyetçilik, ulusçuluk, halkçılık, devletçilik, laiklik, devrimcilik. Türk devriminin Atatürk'ten sonraki gelişme ve çelişkileri. İsmet İnönü'nün yönetiminde Türkiye, üretime yönelik eğitim ve köy enstitüleri örneği, topraksız köylüyü topraklandırma sorunu, topraksız köylüyü topraklandırma sorunu, çok partili yaşama geçiş, yeni bir dönem, yeni bir anayasa, 1960 Ordu eylemi ve yeni bir anayasa, Türkiye'de yeni gelişmeler ve devrim, ilkelerine ters düşen yeni davranışlar. Seçilmiş kaynakça. Moralinizi yüksek tutun. Haberler güzeldir. Haberler güzeldir. Haberler güzeldir. Güzel haberlerimiz var. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Kendinize dikkat edin. İyi bakın. Eylül'ün tadını çıkarın. En değerli aylardan bir tanesidir. Eylül ile Ekim. Her taraf şimdi yemyeşil çimenler. Hayvanlar da rahatlayacak. Dağdaki hayvanlar, vahşi hayvanlar da, ehli keçi koyun gibi hayvanlar da rahatlayacak. İnsanlar da öyle. Yaptığın zaman bir piknik aklın başına gelir. Şimdi şey dönemi var, yangın dönemi var. Daha sonra o şey de kaldırılır, yasak da kaldırılır. Kendinize dikkat edin. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Hoşça kalın, dostça kalın, güzellikler içinde kalın. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.